Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Emirhan var ve bugün oynadığımız oyunun adı C S G O Fish Key diye bir site. Yeni mi açıldı bilmiyorum ben tam.
Bir, iki, aynen. Yani yeni sayılır.
Ben yeni Emo bana attı, videosunu çekek falan dedim ben de.
Sayılırımsı.
Ee, refera şey kodumun ha söyleyeyim.
Bir dakika. Dönüyor dönüyor. Hadi hadi hadi. Tamam.
<laughs>
Evet, devam et sen.
Ee, referral kodumuz arkadaşlar H V büyük H V ailesi ailesi küçük arkadaşlar yazarak e, bin coins alabiliyorsunuz. E, sitenin grubuna katılarak da yüz elli coins alıyorsunuz. Mesela biz öyle yaptık yani, bakın.
Arkadaşlar bir de benim bildiğim şu. E, Atakan bak o sol tarafta hani reverse kısmının üstünde account yazıyor ya.
Evet.
Oraya gel kardeşim.
Geldim. Level sistemi var.
Ha kardeşim. Aynen, level bir olduğunuzda e, siteden bir şeyler çekebiliyorsunuz.
Hmm.
Öyle. Ben öyle biliyorum. Yani bir değil, bir nevi C S G O Exclusive gibi bir şey.
Her neyse. Oynayalım. Farem gidip geliyor olabilir sizde. Bende de gidip geliyor. Belki gitmiyor, gidip gelmiyor da olabilir. Şimdi kaç basıyorsun, kaça basıyorsun?
Kardeşim bir dakika, ben bir sitenin store'una bakıyorum. Oha, Dragonlar falan var. Medusa var.
Tabi scam değilse arkadaşlar. Site scam mi değil mi bilmiyoruz.
Bakayım güzel bir şey var mı? Hmm, evet güzel şeyler var.
yüz kırmızı bastım arkadaşlar ben.
Evet.
Emo sen de gel.
Kaç?
Kırmızıya yüz bastım.
Ben de basayım hemen kardeşim şu şekilde. Site kazanacak gibi.
Üçüncü kırmızı gelir mi ki?
Gelir gelir gelir.
En yüksek mavili. Mavi gelmesi biraz zor.
Siyah.
Siyah gelebilir aslında. Aa, abi.
Atakan ne dedin? Ne dedin? Ne dedin? <laughs>
<laughs> Site öyle bir kaybetti ki.
Abi demek ki site böyle çalışıyormuş.
Tamam. Anlaşılan son saniyede girecek. Amına koyayım, çok fazla şey olmadı. Siyah bastım elli ben.
<laughs> Ben de.
<laughs>
Böyle küçük çocuklar gibi böyle yavaş yavaş abicim. Öyle öyle katlayacağız.
Ah, korktum. <laughs> Yüksek basalım mı?
Ah.
Emo.
Bir dakika ben şöyle paramı şöyle
Emo, yüksek basıyorum ben.
<clears throat> siyah <clears throat> siyah siyah.
Hangisine basacağım? Siyah. <clears throat> Aa, adam da beş yüz yirmi sekiz basmış. Alin mi yaptın lan yoksa?
Yok kardeşim, bine sabitledim. Yani tam böyle bin. bin nokta sıfır sıfır. Simetri hastalığı var gibi bir şey ya bende.
Hadi.
Ve siyah hayırlı olsun.
<laughs>
iki bin elli altı.
bin altı yüz. <laughs> Güzel. Katlayalım bakalım. Şimdiden ben bir story bakayım arkadaşlar. Neler varmış.
Güzel şeyler var kardeşim.
Ben robot değilim. Lan robot olsam siteye nasıl gireceğim? Ee, aslında giriliyor. Onları kod. Neyse. Detaya girmeyelim lütfen.
Evet. Loading your... Bir dakika, benim envanterim mi? Ha, sitenin, tamam. Benim envanterim böyle olsa vay halimize.
<laughs> Şöyle bir
En düşük bunlar. Scam mi bilmiyorum arkadaşlar. Hmm, elli bin yaparsam denerim arkadaşlar. Yani siz de gelebilirsiniz buraya da. İsterseniz gelin. Yani isterseniz.
biz burada elli bin yapalım. Bakın elli bin yapalım.
Evet.
Çekiliş.
Tabi <laughs> yapalım. <laughs>
Siteden aldıklarımızla. <laughs> Abi niye durmadın ki orada? Niye? Ne güzellik yani.
Abartmayacağım arkadaşlar ben. Yani fazla abartmaya gerek yok. yüz mavi bastım.
yüz mavi bastın gelmeyecek, yüz siyah bastın.
<laughs> Gelmeyecek diyor da ilk maviye basan Emo. Çaktırmayın arkadaşlar.
Ben maviye basmadım ki.
Altta görünüyor.
Kardeş ben maviye basmadım.
elli altı basmışsın.
Kanka ben basmadım maviye falan.
Neyse kaybettik zaten. Ee, bir de coin flip'ini oynayalım mı Emo? Aç ben gireyim.
Oynayalım kardeşim.
Aç ben gireyim. Abartmadan aç ama. Yani. Nasıl giriliyor lan?
Kardeşim team olmak istiyorsan C T mi?
İstediğini ol oğlum sen. O yüzden sen aç diyorsun ya.
Sen, ben sana soruyorum.
Lan istediğini ol.
Tamam ben oldum hadi. Gel.
Ha, ha. Oh yedik. <laughs>
Abi kaybedeceğim.
Abi birbirimizi yeniyoruz ya.
Ben bunu da hiç şanslı değilim.
Böyle bir saçmalık yok.
Kardeşim şahsen kazansın. <laughs>
Hadi. Baba Johnny.
Ben rulete dönüyorum şöyle yavaş yavaş.
<laughs>
Abi para kalmadı. O zaman şöyle hızlı bir hızlıca elli mavi attık.
Onlara girilmiyor. Evet. Lan pu- puanım <laughs> tamam.
Bakalım.
yedi yüz elli. Güzel.
Ay. Abicim.
Bendim.
Ben şöyle bir bine sıfırladım. Bine sıfırladım. Şöyle bin yaptım.
Kırmızı yüz elli bastım.
<laughs> Sol tarafına baksana. Direkt sol tarafına bak böyle.
Oha oğlum ne yapıyorsun sen?
<laughs>
Abi adam kaybetmek için her şeyi yapıyor. Emo videodayız.
Yok kardeşim. Tamam kardeşim. Kardeşim kim dedi kaybedecek? <laughs> Ben.
Ben. Sarı basanlara şu anki halini çok merak ediyorum.
Abi dur ben altı yüz kaybettim, onu üzülüyorum. Tamam şöyle.
<laughs>
Abartmadan yavaş yavaş.
Bir otuz bin falan.
Şöyle bir. <laughs>
Arkadaşlar otuz bin elli bin yapınca değil, elli bin harcayınca oluyor.
Aynen ben şu anda üç bin yüz dokuz harcamışım.
Öylesine ben şeye bastım aslında, sarıya. Belki bir, bir şans. Bir. Ah, hadi.
Abi bir dakika, ben kaybediyorum dur. Ben.
Yeni fark etti.
Lan ben daha demin yüz bastım zaten siyaha.
Kafayı yedim ama. Ee, kırmızıya beş yüz bastım.
Kardeşim. Öyle oynama, benim de canım çekiyor.
<laughs>
<laughs> Oynama şöyle, benim de canım çekiyor. Ne kadar param var kardeşim?
bin elli var. <laughs>
bin elli, bin elli, bin var. Aynı bir tane daha siyah geldi.
Hmm.
Oha. Abi siyahı o kadar basıl. Oha. Kaç lan o? üç bin mi o? O üç bin mi Atakan?
Ha. Evet.
Kardeşim ne yapıyorsunuz? Gevura taş falan mı atıyorsunuz?
Site herhalde arkadaşlar bini bir dolar, on bini on dolar gibi bir sistem var diye tahmin ediyorum.
O üç bin. Ya.
Alin yapıyorum arkadaşlar ben. Ve bu video bu kadar.
Kanka yapma yapma. <laughs>
Evet arkadaşlar. Ee, bin kırmızı bastım ama gelirse video gelirse videoyu kapatmıyoruz. Devam. Gelmezse görüşürüz arkadaşlar. Şimdiden bir de bakın şu, şu saniyede basın like like. Hadi hadi. Ha, ha.
Atakan bir altına bak. <laughs>
Evet arkadaşlar. <laughs> Adam on bin basmış. Sen Alin yaptın mı?
Aynı yaptık kardeşim.
Tamam. Evet arkadaşlar, <laughs> video bu kadar da. Bunun gibi serileri çekmeyi düşünüyorum ama beğenilirse çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Her neyse, görüşmek üzere, bay bay.